Elimde bir sürü jetonum var. Şimdi jetonlardan birini Bilge alacak, atacak. At bakalım Bilge. Evet, attın mı? Çevir onu. Çevir çevir. Şimdi atlı karıncaya biniyoruz. Enur al bakalım jetonu. At bakalım çalışsın. Şimdi jetonumuzu buraya atıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Başlıyor eğlence. Evet, şimdi dönecek atlı karıncamız bakalım. Aa, çalıştı. Atlı karınca dönüyor. Enur mavi atlı karıncaya binmiş. Bilge mor atlı karıncaya binmiş. Bu atlı karınca çok güzel. Kocaman bir atlı karınca var burada. Şu atlı karıncanın biri de boş. Buna kim binse acaba? Ben mi binsem?
Evet.
Kızlar yerinizi aldınız mı? Elimde jetonum var. Şimdi bu jetonu atacağım. Sen mi kazanıyorsun?
Bence de ben kazanıyorum.
Bakayım. Bilge şu an pür dikkat savaşa odaklanmış durumda. Haydi Bilge, haydi Bilge, haydi. Haydi daha hızlı, daha hızlı. Bakayım, bakayım. Şu an su buradan gidiyor. Aa, bitti. Kim kazandı? Skor kaç kaç?
Ben.
Sen mi? Sen mi kazandın?
12.
Açıklıyorum kimin kazandığını. Stop savaşının kimin kazandığını açıklıyorum. Bilge kazandı. Oley!
Bilge.
Hala bir sürü jetonum var. Bu jetonlardan birini de Karlar ülkesine gitmek için kullanacağız.
Ben şunu bağlıyorum.
Bilge şu an en öne oturuyor. Emniyetimiz için öncelikle emniyet kemerimizi bağlıyoruz. Enur şimdi emniyet kemerimizi bağlıyor. Sen de arkaya mı oturdun?
Evet ben.
Kızlar hazırsanız jetonumu atıyorum. Kızlar hazırsanız jetonumu atıyorum. 3, 2, 1.
Burada.
Karlar ülkesine gidiyoruz.
3, 2, 1.
Bilge.
Let's play.
Yaşasın. Karlar ülkesindeyiz. Kuru kafa da bizimle beraber gelmiş. Bilge şimdi hepsini döndürüyor. Enur baksana, trenler karların içerisinden gidiyor. Bu tren çok güzel. Rengarenk. Kuru kafaya bakın arkadaşlar. Şuradaki şeyler de dönüyor. Bak Enur. Sen bunları görüyor musun bilmiyorum da. Karlar ülkesinde canavarlar mı olur, melekler mi olur? Bakalım. Ay, burada bir canavar var. Hayır, git. Ya git, git. Şimdi Karlar ülkesine veda ediyoruz. Emniyet kemerimizi çözelim Bilge. Emniyet kemerimizi çözdük. Tut elimi in. Tut elimi. Elimi tut. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Bakalım. Bakalım. Polis arabasına mı bineceksiniz?
Evet.
Hırsızları yakalamaya gidiyoruz biz. O zaman bir jeton daha. Rın, rın. Polis arabasını şu an hareket ettirdik. Polis arabasıyla kötü adamları yakalamaya gidiyoruz. Bilge daha hızlı çarpacaksın, çarpacaksın. Eyvah! Ah, evet. Nani, nani, nani. Adamları yakaladık. Şimdi araziye çıkacağız. Dağ arabamıza biniyoruz. Enur Bilge'ye bindirdi. 4x4 arabamız. Çok güzel, rengarenk. Burada da mı yarış oynayacaksınız?
Evet.
Enur jetonlarımız azalıyor. Al bakalım bu jetonu. At buraya.
Evet, başlıyor mu yarışımız?
Evet.
Evet, şu an Bilge ve Ennur yarış oynayacaklar. Arabamız ön taraftan böyle gözüküyor. Şu an hareket ediyor arabamız. Allah, sallanıyor. Sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor. Bakayım ne yapıyor bu kızlar? Kızlar, yarış oyunu mu? Ennur harika bir yarış yapıyor. Kıyasıya mücadele şu an. Tek tek bütün roundları geçiyor. Round 1, round 2, level 3. Şu an yüksek hızı aldık. Araba harekete geçti. Allah Allah, araba sallanıyor. Şu an dağdayız. Arazideyiz. Arabamız böyle aşağı yukarı sallanıyor. Görüyor musunuz? Ennur, ne yapıyorsun? Yüksek güçlere mi geçtin?
Evet.
Kızlar, nasıl gidiyor? Araba yarışı. Aa, bakayım bakayım bakayım. Eyvah, kaza yaptın Ennur. Bilge, sen de sür. Teyzen yapamıyor. Yardım et teyzene. Sürün beraber. Kızlar, yarış bitti. Kaçıncı oldunuz?
Birinci olmuşum.
Gerçekten mi? Çak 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 çak. Birinciyiz Bilge. Çak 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 çak. Aferin kızlar size, harikasınız. Şimdi beraber basketbol oynuyoruz. Şu an Ennur pembe basket topunu attı, atamadı. Mavi attı, mavi basket. Pembe pembe basket olmadı. Bilge, sen de atsana, sen neden atmıyorsun? Bilge yeşil basketbol topunu atacak. Aa! Elimde sadece 4 jetonum kaldı. Jetonumun birini bu kale maçı oyunla oynamak için atıyorum. Hazır mısınız? Evet, şu an şuradan atıyorum. Dınk. Attım. Hadi bakalım. Şu an top geldi ortaya. Top ortada. Bilge bak. Ay, bak böyle yaptığında. Evet, topları Bilge, Bilge, Bilge. Bak bak, böyle vuruyoruz bak. Gördün mü? Böyle bak. Böyle. Topları kalenin içine girdirmeyeceksin. Eynur Zeynep, tuşlara biraz yavaş vur. Yavaş vur tuşlara. Kıracaksın. Evet, kalenize toplarınızı geçirmeyin. Kale topu maçının kazananını açıklıyorum kızlar. Ennur mu kazandı yoksa Bilge mi? Bunu yorumlara siz yazın. Yok, ben söylemeyeceğim. Bunu yorumlara yazsınlar, tamam mı? Yoruma.